Gülerken kalabalık, ağlarken yalnızdır insan. Aklımdasın diyen balıklar, ömrümdesin diyen kelebekler gördüm. Eğer derman olmayacaksan, kimsenin derdini meşgul etme. Sen çare arıyorken, o bahane arıyorsa bırak gitsin. Ve zaman herkesin iç yüzünü gösteren en güzel aynadır. Herkese bir pencere lazım, önünde oturup her şeyi unutabileceği. Düştükçe kalkmayı öğrendim, kalktıkça kimsem olmadığını. Dönen dünya olsun dedik, biz sabit kaldık. Şartlar ne olursa olsun dostumuzu satmadık. Ve biz taşı hep uzaklardan bekledik. Yakından gelecek hançeri hiç hesaba katmadık. Söylesene azizim, içi içine sığmayınca nereye gidiyordu insan? Hiçbir şeye inanasım gelmiyor. Mesela insanlara. Hangimizin terazisi dengede? Bir içinde biriktirdiklerine bak, bir de döktüklerine. Oysa çok şey vardır, yüreğe yara olup dile dökülmeyen. Geçip giden şeyler var, bir de hiç geçmeyenler. Her şeyin bir anlamı var. Seni sen yaptılar. Yarınlar hep güzel olacak denir. Oysa bugünler dünlerin yarınları değil midir? Ateşin gölgesi yoktur. O yüzden insanın içindeki yangını dışarıdaki göremez. Kişiden kişiye değişmiyor. Çünkü kötü olan biri benim iyi yüzümü görmeyi hak etmiyor.